2-2,5 santim kapama payı vermek için noktalar atıp bu iki noktayı seçip Shift'le 2 santim çıkmamızı yapıp sonra yine önce bozuk olan sonra doğru olanı alıp düzeltmemizi yapıyoruz. Önce bozuk olan sonra düzgün olanı alıp düzeltiyoruz. Daha sonra kalem ikonuyla kalemimizi alıp omuza CTRL mi yaptık acaba?
Alt tuşu.
Alt tuşla noktayı bulup omuza paralel 2 santim bir çizgi çekip omuza paraleli gördükten sonra bırakıyoruz çizgimizi ve buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra ceketimizin röver hattını nerede yapmak istiyorsak oraya bir nokta atmak istiyoruz. Ben belle beden arasında ikisinin ortasında röver yapmak istiyorum. Aldım. Bir nokta attım. Kalem ikonumu aldım. Buradaki noktamı aldım ve röver hattımı belirledim. Daha sonra bir nokta bedene atıp röver hattının üstüne gelecek şekilde çizgimi çekip ne yapıyorduk? Şurada bizim tanımlı projeksiyon göster ikonumuz vardı. Kalıbı seçip buradan projeksiyon bildir ikonunu tıklayıp 1 durdursana. Niye çıkmadı? Şunu çekelim, üstüne mi geldi acaba? Yok, doğruymuş. Evet. Tekrar projeksiyon bildir ikonumuzu aldık. Projeksiyon bildire bastık. Gölge ikonumuz çıktı. 1, 2 ve çizgiyi seçtik. Noktaya aldık. Göstere bastık. Bizim yakamızı gösterdi.
Evet abi.
Daha sonra biz yaka ucumuzun Kuş ağzı dediğimiz bölümünün kaç santim olmasını istiyorsak o şekilde oraya bir nokta atacağız. Ben 4 santim şimdilik istiyorum. Bunu seçtim. Nokta attım 4 santime ve noktam buraya geldi. Benim kuş ağzı dediğim yer bu. Arka yakamı ölçtüm. 9,5 geldi. Kalem ikonuma serbest çizimimi aldım. Alt tuşuna bastım. Buradan arka yakam kadar işaret koydum. 9.5 ve yatık olarak çizdim. Enseden arka yaka, burası arka yaka. Şimdi arka yaka genelde 7,5-8'dir. Buraya da yine boyu tıklayıp 7,5 santimlik bir arka yaka kalınlığı çizdim. Ve gözüme göre paraleline kontrol ettikten sonra geldim. Göz kararıyla kalemimle aldım. Alt tuşuna bastım. Şu dördümle çizimimi bitirdim.
Evet abi.
Şu işime yaramayan daha önce attığım çizgilerini çıkarttım.
Evet.
Bunları attım. Burada önemli olan bir de röver hattımı çizmişken içine 1,5-2 santim bir nokta atmam lazım ki kırılma noktasında şeyin dikişe denk gelmesin. Nokta ikonumu aldım. 1,5 santim işareti attım. Bu benim dikiş röver attım. Bu göz kararıyla aldım. Aşağı getirdim ve sonra bunun üzerinde gerekli düzeltmelerimi yaptım. Şunun üzerinde gerekli düzeltmelerimi yaptım ve şunları biraz aşağıya almak istiyorum. Bunlar tamamen model uygulamayla ilgili işler. Şimdi göz kararımla bunu aşağıya aldım. Şunu sildim, işime yaramıyordu. Önceden kalan bir çizgiydi.
Evet abi.
Bunu aldım. Bir düz yaptım. Bunlar tamamen gözüme aşinalıkla ilgili şeyler. Daha sonra şurada böyle düz olmasın dedim. Bunu aldım. Yaya çevirdim. Genelde iliğin geleceği yerden biraz dışarı çıkmak lazım ki şey bilinsin. Rüver hattı bilinsin.
Evet abi.
Bütün yaptığım şey bu. Daha sonra MD izle ile
Bitiriyorum.
bitir. MD izle ile kalıplarımı